Değerli izleyicilerimiz, Kum Saati kaldığı yerden devam ediyor. Kaçıranlarımız ya da televizyonlarını yeni açanlarımız varsa hemen hatırlatalım. Stüdyolarımızda Özel Farabi Hastanesi ortodontisti Doktor Elvan, doktor dememde bir sakınca var mı ya?
Hayır.
Yanlış değil değil mi? Doğru yani. Elvan Dolanmaz bizlerle birlikte. Ortodonti iki oldu bu. <laughs> Yani diş çarpıklığı doğru mu?
Ortodonti. T.
Çarpıklığı mı?
Çapraşıklığı.
Çapraşıklığı mı? Ha, <laughs> Tamam, haftanın son günü çok belli ettim. Söylemiyorum, bıraktım. İşte onlarla ilgili konuşuyorduk efendim. Benim görüntülerle devam etmek istiyorum demiştim ama sonra çeneye vurunca görüntüleri unuttum ben. <laughs> Görüntülerle devam edelim. Neymiş ne değilmiş değil mi? Bu kadar konuştuk. Biraz da görüntülü olarak aklımızda bir şeyler kalsın istiyorum. Oh. Evet, ben benimkine kötü diyordum. <laughs> Vazgeçtim.
Bu bahsetmiştik, küçük yaşta çeneyle ilgili bir problem yüzünden gelmiş bir hasta.
Evet.
Dışarıdan çok böyle komplike şeyler takmıştı ama böyle hastaların uyumu çok iyi oluyor. Çünkü hani sonrasında düzeleceklerini ve güzel olacaklarını ümit ettikleri için.
Düşünce doğru tabii.
Evet.
O eti dişine mi inmiş yoksa dişin boyu mu o kadar yani?
O biraz şeyden, yok, diş etleri problemi şeyden, iyi fırçalanmamasından, yani çok iyi bakılmamasından. Çünkü bir ağzın iyi fırçalanıp fırçalanmadığını en iyi diş etinden anlarız. Kabarık ve kırmızı böyle iltihaplı diş etleri o ağzın iyi fırçalanmadığını düşündürür. Fırçaladıkça kanıyor diye düşünür hastalar hep. Halbuki kanamanın ve diş etinin böyle görünmesinin tek tedavisi de fırçalamadır. Yani hep kaçınırlar fırçalamadan. Aa, fırçalayınca kanıyor diye. Halbuki kanamayı fırçalama tedavi eder.
Doğru. Evet. Devam edelim.
Bu hastanın yandan görüşü.
Burası dişin aynı kişinin.
Eksik dişleri vardı. Hasta. Hı.
Oo, kaç yaşında geldi bu size?
Önden, yandan. Bu bize 9-10 yaşlarında falan geldi.
Ha iyi. İyi diyeceğim ama iyi de değil değil mi? 6'da falan gelmesi gerekiyordu değil mi?
Yani muayeneye gelmedi tabii bize. Ben gördüğümde geçti. Çok geç değildi aslında.
Oo, ama bu çok kötü ya. Yani bu anne babanın gözünden kaçırılabilecek bir şey değil değil mi?
Ama işte herkesin imkanı olmuyor bir de tedaviye. Öyle bir şey var. Hani muayeneye gidiyorlar ama tedaviye karar vermek, çünkü masraflı bir iş <laughs> ortodontik tedavi. Materyalleri
Ortalama mesela ne kadar bir şey patlıyor?
yani bizim hastanemizde 3000 lira ama biz onu bir kısmını peşin alarak geri kalanını da çok taksitlere bölerek yapıyoruz. Çünkü zaten ortodontik tedavinin mantığı da o. Bütün ortodontik tedavi ücretleri taksitle alınıyor.
Hı hı.
Birden hasta ödeyemeyeceği için, uzun sürdüğü için.
Çünkü yüklü oluyor, evet.
Yani Belki karşılığı bir sürü insana göre bu değil ama bir hastaya ya da annesine babasına bu fazla gelebiliyor. Çünkü sonuçta bir kanser tedavisi değil.
Ama siz onu...
Bunun hayatı boyunca böyle de yaşayabilir, öyle de düşünüyor. Hani o yüzden ortodontik tedavi hani bilinçli olsa da masraflı olduğu için zamanda gelemiyor.
Halbuki bu çocuk şimdi yemek yese ne olacak? Yediğini zaten çiğneyip yutamadığı için mide rahatsız olacak falan.
Bu şimdi ama karışık dişlenme döneminde zaten dişleri sürmemiş. Yarısı süt dişi, yarısı daimi. Dişleri sürecek ama tabii nereden sürecek? Hem yer darlığı var.
Yanlış yer. Evet. Var mı başka görüntümüz?
Bu hastanın bitmiş hali bu. Diş
Gene sanki et, yani diş az gibi gözüküyor.
eti çünkü çok iyi fırçalayan bir hasta değildi.
Fırçaladıkça düzeliyor mu peki?
Düzelir tabii.
Ha, düzelmiş, evet.
Çünkü ağız başlangıçta geldiğinde
Ha, şu görüntü güzel yani deminkine göre doğru.
zaten iyi fırçalamıyordu.
Hı hı.
Ağzında braketlerle de pek iyi fırçalamayınca sonuç daha kötü olabiliyor. Çünkü kalabalık artık ağız. Daha iyi fırçalaması lazım.
Yani.
Normalde bir kere fırçalıyorsa 5 kere fırçalaması lazım. Normal ağzında bir şey olmayanla aynı değil. Çünkü kayabiliyor üzerinden dişlerin gıda artıkları falan. Ama tutan bir şeyler varsa o braket dediğimiz teller, o zaman daha çok birikebiliyor gıda ve daha iyi temizlemek, daha çok dikkat etmek zorundasın. Teller dişleri çürütmüyor aslında. Ama iyi bakılmazsa olabiliyor.
Onu söyleyecektim, hani metal bir şeyler sürmeyin, hani o zaman tel tutuyor, o nasıl olacak gibi insan.
Yok, hayır.
Sanki orada pas yapacakmış gibi düşünüyorsun yani.
Ha, yok, hepsi çok kaliteli materyallerden, paslanmaz çelikten, nikel titanyumdan falan yapılıyor.
Hı hı.
O yüzden pahalı biraz da. Malzemeler pahalı çünkü.
Hı hı.
Hiç öyle bir şey, alerji, çok ciddi alerjisi olmayan hastalarda bir şey olmuyor. Materyallerden etkilenmiyorlar. Ama tabii çok iyi temizlemek gerekiyor.
Evet.
Hep diyorum işte öncesinde fırçalama, tedavi sırasında fırçalama. Bu başka bir hasta. Bu da tam tersi, üst çene, yani üst dişler biraz öndeydi.
Evet.
Diş çekilerek yapılmış bir hasta tedavisine. Çünkü yer darlığı çok fazlaydı ve fırlak görünüyordu dişleri. Hı
Oo, üst üste gelmişler ya.
hı.
Devam edelim, hızlı hızlı geçelim bunları. Bu da düzeltilmiş hali.
Düzeltilmiş hali. Hı. Diş eti problemleri hep var farkındaysanız.
Bak ne güzel olmuş. İnsan korkuyor da yani böyle yakından görünce korkunç da oluyormuş. Evet. Bu arada bütün temizliği de herhalde yapmış oluyorsunuz. Sapasağlam böyle güzel temiz bir ağız.
Biz temizliği de yapıyoruz tabii ama yine de onlar fırçalamayınca diş etleri problemleri hep belli oluyor. Fark edebilirsiniz yani.
Evet. Bu nasıl bir, bu da mı önden görünüş?
İyi fırça. Bu önden görünüyor. Alt kesiciler hiç görünmüyor.
Sanki yan gibi duruyor yani. O yüzden
Yok işte kapatmış hepsini, hiç görünmüyor. Normalde daha fazla görünmesi lazım. Tamamen üst hapsetmiş altı.
azıcık gözükmesi mi lazım normalde?
Tabii biraz altın gözükmesi lazım.
Hmm.
Üst tamamen çünkü diş etine falan da zarar verebiliyor. Çiğneme çok derin yani hızlı sıkı çiğneyebiliyorlar böyle.
İnsan dilini falan da ısırır ya o durumdaysa. Yani dişler dengesiz çünkü dil nereye gidiyor falan diye böyle bir toparlama süreci olabilir. Düzelmiş hali var mı bunun?
Var.
Ay o da kötüymüş. Bakayım. <laughs>
O öbür taraftan görüntüsü. Hem önden hem yandan çekiyoruz.
Bir de farklı farklı insan hani dişte baktığın zaman bu tarafla o taraf birbirine simetrik falan bekliyor ama öyle değil. Aa bak düzelince ne güzel olmuş. Evet. Yani buradan bakarken bile aynı duyguyu hissedebiliyorsak demek ki normal bir hastanın gerçekten yaptırması gereken bir şey. Ama bazılarına da çok yakışıyor. Bazen mesela tek dişi önde oluyor falan böyle değil mi? Bazıları da çok böyle kibar duruyor. Estetik açıdan rahatsız etmeyecek şeyler oluyor. Ay yeter Fatih, başka gösterme. <laughs> Bugünlük bu kadar. Var mı yoksa başka? Bir tane daha mı var?
Bir tane daha var.
Hadi onu da görelim.
Bu da yine bir önceki hasta gibi. Bunlar erişkin hastalardı, daha büyük hastalardı.
Bu toparlanmış hali. Ay.
Yok.
Bu ne? Bu yan mı? Ön mü?
İşte yer olmadığı için fırlamış bir tane dişi.
Bir hiç çapraz. İkisi üst üste binmiş gibi olmuş. Bak ne güzel olmuş, evet. Var. Ya herkes de sıralama aynı olmak durumunda herhalde değil mi yani? Hani burada isimlerini bilmiyorum. Önde iki tane, yanlarda küçük, sonra iki tane köpek falan.
Ha, evet, evet, evet. Köpek, evet.
Sıralama hep öyle öyle gidiyor değil mi?
Evet, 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 tabii.
Yani değişiklik olduğu falan durumlar.
Çok nadir mesela küçük azı dişlerin yerinde köpek dişi çıkabiliyor. Köpek dişiyle küçük azı yer değişmiş ama çok nadir durumlarda.
Hı hı.
Normalde öyle ama işte yer darlığı yüzünden çıkamıyorsa garip bir yerden çok fazla arkalara gidiyor da mesela yan kesici diş.
Ya ben bir kere yanağını delen mi duymuştum öyle şuradan alttan yanağını hafifçe delmiş falan, artık böyle nasıl çıkıyorsa oradan şöylemesine falan çapraz falan değil mi?
İşte o yer bulamayıp şöyle falan çıkmıştır, evet.
Çok ciddi. Onlar da operasyon gerektiren şeyler herhalde değil mi artık?
Tabii bazen cerrahiyle birlikte zaten çalışıyor ortodonti. Ya onu çıkarmak için üzerine bir şey takıyoruz, düzeltmek için böyle vidalar falan var.
Ya da çekip düzeltesin.
Ya da işte çekilecek.
Tamamen bir inşaat ortamı <laughs> aslında yani.
Ama biz o inşaat ortamına dahil değiliz. O çekim işinde başka doktora yöneliriz.
Korkmayın, yok.
Bizden korkmasınlar diye.
<laughs> Evet.
<laughs> Biz kötü olmuyoruz hastalarda.
Acısız, gayet kansız, hiçbir şey yok. Sadece işte orada birazcık hafif zorlamalar hissedilebilirse onun dışında başka bir şey olmuyor.
Zorlamalar, evet.
Peki bir şey daha soracağım. Yine bu hani önceden böyle baktık nedir ne değildir falan diye orada dikkatimi çeken buldum az önceki programdan önceki soracağım şey, uyurken ya da yanlış yatmalar, yanlış işte el koymalar falan, hani mesela çenemize koyuyorsak onlar çok etkiliyor falan gibi bir şeyler.
Yani çok uzun süreli mesela şöyle durmak, hep aynı şekilde durmak, böyle dinlemek, yapmak.
Yani şöyle durunca yani nasıl etkilenir insan?
İşte bu taraftaki kemiklerin gelişmesini etkiliyorsunuz.
İttiriyor mu?
Ama bu küçük yaşlarda, yani büyük yaşlarda çene kemikleri geliştikten sonra çok fazla bir etki olmaz. Ya da hep aynı pozisyonda yatmak. İşte dediğim gibi yatarken sırt üstü yatıp burnundan nefes almayıp ağzından almak. Onların hepsi belirleyici neden olabiliyor. İşte parmak emmek, hep devamlı böyle.
Hı hı. Yani o uyuma kısmı ilginç çünkü hani mesela bebeklerde genelde hep aynı pozisyonda uyuma durumu falan olabiliyor. Mesela yüzüstü yatırıyorlar ya da çocuk bir yatıyor sabah da aynı pozisyonda kalkıyor mesela, sürekli çenesinin üstünde.
Evet. Küçük bebeklerde o kadar etkili değil. Zaten onlar bir süre sonra Bir yaşından sonra kendileri deli gibi dönüyorlar yataklarda.
Fıldır fıldır.
<laughs> Evet.
<laughs>
Bebeklerde şey önemli, emme alışkanlığı. Yani anne sütü emmek çok önemli. Emme şekli yüzünden anne sütünün yararları ayrı. Tabii o bizim <laughs> konumuz değil.
Aha.
Ya da ememiyorsa da emzik ya da biberon emmesi. Çünkü emme alt çeneye şey yapıyor, gelişmesini sağlıyor.
Hı hı. Teller takıldı. Telleri gayet iyi temizliyor kişi. Çıkarma olayı falan oluyor mu? Sürekli aynı şey mi gidiyor? Çünkü sanki hani ya da o oradan bir yerden gevşetiliyor mu? Nasıl hani mesela düzeldikçe bir boşluk falan oluyor mu?
Şimdi
Yani siz dediniz ya 6 haftada bir mi görüyorum demiştiniz?
en geç 4 haftada bir ortalama.
En geç. Ha, yani gördüğünüzde bir işlem uyguluyor musunuz?
Hı hı.
O yüzden soruyorum.
Üstlerine yapıştırdıklarımız daimi oluyor. Onlara kompozit diyoruz biz.
Hı hı.
Yapışkan madde, estetik yapışkan madde. Onunla yapıştırıyoruz. Onlar çıkmıyor. Ama onun üzerindeki teller, işte kenarına taktığımız lastikler, teller, onlar değişiyor.
Ha, onlar çıkıyor.
Tellerin kalınlıkları değişebiliyor. Önce ince telle, sonra kalın telle geçiyoruz. Onlar ama üzerindeki braketleri de tedavi bitmeden çıkarmıyoruz. Ama hastalar tabii koparabiliyor. O yüzden yiyeceklerine, içeceklerine dikkat etmeleri gerekiyor.
Koparıyorlar mı?
Yani koparıyor demeyeyim de kopabiliyor braketler.
Teli.
Hayır.
Braket dediğiniz nasıl bir şey?
Yani o dişten ayrılabiliyor.
Ha, maşallah onu da yapan var mı yani?
Tel de kopabiliyor.
<laughs> Artık.
Yani o hekimle de alakalı olabilir. İyi yapışmamış olabilir.
Hı.
Hasta yediğine içine dikkat etmemiş olabilir. Çekirdekli şeyleri yemeyecek, çıkaracak.
Sert şeyler falan.
Çok sert şeyler yemeyecek. Hep keserek yiyecek. İşte yapışkan sakızlar.
Nasılsa teller var abi. Kır gitsin falan ya.
Yok.
Sert tutuyorlar nasıl? <laughs>
Ya tedavi etkiliyor. Tedavinin bir senede bitecekse 2 senede bitmesi neden oluyor. Çünkü koptuğu an geri döner diş. Hemen eski yerine hareket etmeye çalışır. O bir dahaki seansa başa dönülür. Başa dönülür, başa dönülür.
Hadi gitti o kadar zaman.
Evet.
Ondan sonra yani hasta dikkatli olduğu sürece herhalde, bir de hekimini iyi seçerse o da tabii önemli.
Evet.
Ondan sonra herhalde bir sıkıntısı olmaz.
Yani kombine bir tedavi, ortodontik tedavi. Hastanın işbirliği çok önemli. Ama işte işin içinde estetik olduğu için zaten bilinçle geldiği için hiç yoldan geçerken uğrayan hasta olmuyor bizde. Daha bir baksan hani küçükken getiriyorlar bir problem olacak mı diye ama genel olarak hani bilinçli hasta geliyor.
Tabii daha şey önemli.
Bir de dişlerini iyi fırçalasalar. <laughs>
Evet. <laughs> Fırçalama konusunda hakikaten çok gariban bir memleketiz.
Geriyiz.
Artık çıkarıyorlar. Çıkarma kısmında duygular tabii daha böyle bir keyifli oluyordur.
Çıkarma kısmı sanki böyle çok acı verecek, çok zor bir şeymiş gibi geliyor ama çok kolay bir şey.
Ha,
O
ağzımda bir boşluk var, daha alışamadım falan.
evet, aynen öyle oluyor.
<laughs> Nasıl tutturuyorum? <laughs>
<laughs> Aynen öyle oluyor. Alışmaları çok zor oluyor. Aynada kendilerini tanıyamıyorlar. Birden dişleri kocaman geliyor. Üzerinde bir şeyle görmeye alıştıkları için.
Ha, küçük bölünmüş gözüküyor.
Ama hiç mutsuz olanını görmedim. Hepsi çok mutlu olarak gidiyor.
Herhalde estetik açıdan değil mi?
Evet.
Kendine insanın güveni gelir.
Herhalde ortodontik kısım bu kadardı. Pek fazla korkutucu şeyler konuşmadık. Gördüklerimiz de hatta çok güzeldi. Görüntüler kötüydü ama sonradan düzeltince, değil mi? Hakikaten hoş, orijinal şeyler ortaya çıkmış. Ben programın son dakikalarına girmeden önce şunu rica edeceğim sizden. Hani hem bir diş hekimi hem bir ortodontist olarak, yani alt branş olarak bizlere neler dersiniz? Yani hani kulağımıza küpe olsun, aman şunları unutmayın. Size şöyle bir sıralarsanız çok memnun oluruz. Bir de aslında birazcık da hastaları korkutmak gerektiğine inanıyorum. Ben hani bu görüntüleri de görmeleri lazım. Ya da hani diş çürüyünce insanın ağrısı olunca niye gitmedi diye pişman oluyor. Yani o misal önceden halledebilmek adına başlarına gelecek şeyleri şimdiden söylemek gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet. Yani iyi beslenecekler küçük bebeklikten itibaren. Anne sütü emecekler. Emme işlemini çok iyi yapacak bebekler. Çünkü o çenelerin gelişimini dediğim gibi.
Siz bunu bir iki seferde söylüyorsunuz. O kadar ciddi bir şey demek ki yani.
Çok ciddi bir şey, evet. Yani o çok önemli bir şey. Ama emme 4 yaşına kadar biberon ya da emzik emiyorsa da 4 yaşından sonra sadece beslenme için belki ama çünkü bizi çok oyalamak için de mesela bütün gece biberon emen çocuklar oluyor. Onlar aslında iyi bir şey değil.
Sussun diye.
Çünkü çok fazla biberonla beslenmek ya da biberon emmek ya da emzik emmek sonra ileride parmak emme, bir şey emme ihtiyacı duyuyor çocuk, parmak emmeye. Bunların hepsi bizim için kötü şeyler. Kötü bir alışkanlığı varsa çocuğun o zaman getirsinler. Kaç yaşında olursa olsun mesela. Diş şekerli gıdalar yedirirken çok dikkatli olsunlar. Yiyorsa çocuk çok
Bebelerin bile dişlerini fırçalamak gerekiyormuş böyle bir bezle, değil mi yani?
kesinlikle. Şimdi çok küçük, evet aynen öyle. Küçük bebeklerde ama o fırçalayamaz ki diyor anne baba. Fakat kendi fırçalayabilir anne baba. Ona alışkanlık kazandırabilir ve onun yanında kendi fırçalarsa çocuk görüp kendi de fırçalamaya başlar.
Önde iki tane dişi var. <laughs> O da orada siz bir bez alıp ona öyle hafifçe fırça, çünkü zedeler değil mi?
Evet, evet.
Onlara göre fırça da yok galiba. Hem kendini de alıştırırsın ondan sonra ilerleyen zamanlarda.
Tabii zaten o kendi de alışacak bir süre sonra bakacak ki aa evet dişler fırçalanıyor, böyle bir şey var, fırçalayacak. Çürük olduğu zaman süt dişleri çürüyünce onu dikkate alsınlar, önemsesinler. Aa bu süt dişidir, hani önemli değil, altından nasıl olsa diş çıkacak demesinler.
Ay bazı çocukları hani dişler çürük, tam şey ne diye çektirmiyordu? Ha şimdi zaman değil çekmek. Dur bir dakika toparlayacağım. Ha evde çekiyor kendisi. Hani yerinden geriden yenisi gelsin diye kendisi çekiyor. Evde iple falan mesela.
Sallanan diş zaten çekilecek artık, düşecek, o düşecek demektir. Çok mesela çürük diş ne yapılacak? O da çekilecek. Hani dolgu yapılamıyor, bir şey yapılamıyor, son raddeye gelmiş. O zaman da hani yaşından önce düşüyorsa yer tutucular yapılıyor. Yani o yer tutucu fikrine alışsınlar. Yani götürsünler bir doktora. Eğer çekiliyorsa zaten
Dişi kurtarabiliyorsanız bir işlem yapıyor musunuz onunla?
dişi, hayır dişi çektik diyelim, süt dişini. O yeri korumak için daimi diş.
Hayır, çekilmiş diş için söylüyorsunuz siz. Tamam.
Ha, ben çekildikten sonra söylüyorum.
Hı hı.
Onu bütün diş hekimleri bilir zaten, yer tutucuyu. Hangi dişin hangi yaşta düşeceğini bilir.
Hı hı.
Ona da önem göstersinler. Hani bunu da sorgulasınlar. Yer tutucu yapılır mı? Erken mi çekildi? Kaç yaşında düşmeliydi? Ha, böyle şeyleri bilirlerse yer darlığı yüzünden ortodontik problem olmasına engel olurlar.
Peki o anne babanın kendi kendine çekme olayında bir sorun var mı? Öyle çapraşık çıkması falan gibi.
Yani çok sallanmıyorsa çekmesinler kendi kendine ama sallanan bir dişe bir şey olmaz. Yani o zaten düşüyor anlamındadır. Onu artık düşme aşamasına gelmiştir.
Ha.
Çok köklüleri çekemezler zaten.
Onda bir sorun yok. Tabii canım.
Sadece kesici dişleri.
Sıkıysa çeksinler bakalım ne oluyor çocuk.
Yani evet.
Harf çıkartır.
Çok sallansa da evet çekemezler, zor olur.
Evet. Başka neler var hocam? Onları da öğrenelim.
Ben hep üstüne basa basa şey söylüyorum işte diş fırçalama. Sonra işte mesela böyle burnundan nefes almayla ilgili problem varsa çocukların onları götürsünler kulak burun boğazcıya. Diş hekimine de getirebilirler. Diş hekimi onları yönlendirebilir.
Yönlendirir zaten değil mi?
Evet. Ben hep ortodontiye yönelik söylüyorum ama <laughs> genel olarak diş hekimlerin söyleyeceği de diş fırçalama.
Zaten o önemli olan. Evet.
Her işin başı diş fırçalama, diş fırçalama alışkanlığı. Ve yediklerine dikkat etmeleri. Yani çok şekerli tamam yiyorlardır ama onun üzerine de diş fırçalamaları gerekiyor.
Hiçbir şey yapamazlarsa sakız çiğnesinler falan. <laughs> Şekersiz sakız.
Şekersiz sakız ama. <laughs> Evet.
Evet doğru. Gerçekten işiniz zormuş <laughs> açıkçası. Bir de her hastayı da sizin doktorların şöyle bir sıkıntısı da var. Her hekime bunu söylüyorum. Yani sizler hem hastayla hastalığı yönünde ilgilenmek durumundasınız hem de bir de onun psikolojisiyle ilgilenmek zorundasınız. Siz artık bizde bir de sizinki 3 sene sürenler varsa artık siz onlarla bilmiyorum ahbap falan olursunuz değil mi yani böyle?
Akraba oluyoruz. Evet. Evet. Çok aramızda bir bağ oluyor evet uzun süre gelip gidenle. Koltuk bir kere korkutucu ya. Baştan onu rahatlatmak gerekiyor.
Doğru.
Ama bizde alıştıkları zaman onlar da bizden vazgeçemiyorlar. Yani nereye gitseniz de onlar sizi takip ediyor. Öyle bir şey var.
Tabii.
Hastayla arada bağ oluyor evet.
Diş önemlidir.
Evet.
Memnunsanız hep aynı kişiden öylece devam etme durumu. Aa, İsmail gelmiş. <laughs> Canlı yayında göstermeyeceğim seni, korkma. Sonra bakacak hocam. Merak etti ben İsmail İsmail deyince. Orada konuşacağız. Hocam çok teşekkür ediyoruz. Çok keyifli bir programdı. Çok sağ olun. İnşallah hastanenizde de keyifli güzel hastalarla birlikte olursunuz. Öyle işiniz keyifli bir şekilde gider. İnşallah Konya'dan da gitmez. <laughs> Gelen bir kalıyor.
İnşallah.
Siz de öyle olmuşsunuz.
Evet.
Değil mi? <laughs> Yani bu zamana kadar programda kaç kişiyi ağırladıysam böyle bir %70'i ben aslında aslen buralı değilim ama artık buralıyım <laughs> diyor.
<laughs> Gelip gidemeyenler. Buralar.
Siz de artık öyle oldunuz inşallah.
Evet. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum efendim tekrardan. Allah kolaylık versin diyeyim o zaman.
Sağ olun size. <laughs>
Evet değerli izleyicilerimiz, inşallah sizler için de keyifli bir program olmuştur. Aman dişlerinizi ihmal etmeyin. Gülmekten en azından hani kaçmamak için güzel bir neden diye düşünüyoruz. Efendim Allah'tan bir mani çıkmazsa önümüzdeki hafta pazartesi günü yine Konya Televizyonu ekranlarında olacak Kum Saati programı. O zamana kadar Allah'a emanet olun.